On bir ayın sultanı mübarek Ramazan, gönüllerimize misafir olur her zaman. Sahuru bir başka mana, iftarı bir başka, teravihte sıklaşır saflar kardeşçe, dostça. Allahu Ekber sedası yayılır minarelerden, şırıl şırıl şadırvanlar mümin abdest alırken, çay keyfine değer yatsı vakti cami avlusunda, vaizin hitabı gürül gürül kürsüden taşar da, gönüllere akar ılık bir meltem gibi, huzur bulur insan aradığını bulmuş gibi. Bol bol bereket şu Ramazan günleri, yaşamak budur elbet işte bahar iklimi. Kur'an'dan gün gün cüzler okunur durur, ayet ayet mesajlar ruhlara dokunur. Rabbimin bir lütfudur oruç emri, gel nasibini al, kalma ondan geri. Hızla akıp giderken şehri Ramazan, pası silindi kalbimizin vallahi inan. Orucun hikmetlerini tek tek sayamam, İşte sana hediye, üç gün bayram.